7 hane var. 7 hane var, 15 kişi var.
Evet.
SEÇMENİMİZDE 15, nüfusumuzda yok, kimse yok burada.
Yaş grupları ne peki?
60 yaş üstü.
60 yaş ve üstü.
Evet, 65, 70, 60'tan aşağı yok zaten.
Öyle mi?
Yok.
Gençler nerede?
Gençler Sandıklı'da, bir de Denizli'nin Sarayköy'ünde bizim orada 25-30 tane buradan gitme var. Sıkıştırdı ormancılar. Bura bizim malcıydı önceden. Malcı olunca bu geçiydi burası. Geçi yeriydi. Orman devam mahkemeye verdi. Kazandığını şeye verdiler. Ormaniye. Onun için göç ettiler.
Yani
Tabii köy hep akraba canım. Birbirinden akraba. Gabayel dediğimiz yer bu dereden estiği için Gabayel şuradan hızlı toplu geliyor ya. Toplu geldiği için teller çarpıp atıyor. Teller bura Sandıklı'nın 56 tane köy var. Tek bizim burada kaldı bir şey, ağaç direk. Gerisi hep beton oldu. Ben 10 senedir dilekçe veriyorum hala ne bakan var ne gelen var.
Elektrikler gidiyor o zaman.
Teller çarpıyor ya, çarptığı için gidiyor devamlı. En sorunumuz bu. Yani şeyde, direklerde göçük yılık yerler var da. Biliyorlar da yani buraya bakan olmuyor nedense. Garip köy mü ne bilmiyorum. Düğünlerde, işelerde buraya gelen oluyor. Ben çocuklar gelince muhtar amca hani senin parkın diyorlar.
Evet.
Çocuk parkı.
Bak.
Çocuk parkını yaptıramadım. Bu direk de yıkıldı. Bu ta 4 sene oldu yıkıldı. Burada göçtük. Teline geldiler bunu.